Herkese merhaba gençler. Bu videoda sizlere sınava çalışırken hangi saatler daha önemli ve hangi saatlerde hangi derslere çalışırsak daha başarılı oluruz? Bunlar hakkında küçük tüyolar vereceğim. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Şimdi gençler, özellikle ders çalışırken hangi saatlere dikkat etmemiz neden önemli? Çünkü beynimizin daha aktif olarak çalıştığı saatler var. Daha pasif olduğu, daha böyle dinlenmeye çekildiği saatler var. O yüzden hangi dersin hangi saatte çalışılacağı bizim için çok önemli. Biz genelde ders çalışırken bunları çok fazla dikkat etmeyiz. Hadi oturalım 2 saat şuna çalışalım, hadi oturalım 3 saat buna çalışalım tarzında ders çalıştığımız için bunun gerçekte bize çok çok faydası olmayabiliyor. O yüzden bunu daha verimli hale getirmek için neler yapabiliriz? Onun hakkındaki bilgilerimizi şöyle bir yoklayalım, bilgilerimizi size aktaralım, tamam mı? Şimdi burada sınav kazandıran saatler dememizin nedeni de aslında bu. Çünkü dersleri hangi saatlerde çalışacağımızı net olarak bilirsek oradan alacağımız verim de maksimuma ulaşır. Böylece daha sağlıklı şekilde ders çalışır, daha verimli şekilde de sonuçlar alırız. Peki hangi saatlerde ne çalışacakmışız? Şöyle sırasıyla bakalım. Arkadaşlar sabah kalkıp erken kalkıp ders çalışmak herkesin bildiği gibi çok önemli. Çünkü eskilerin bir sözü vardır. Güneş üzerine doğmadan kalkıp işe başla derler. Bunun bir sebebi var aslında. Bakın burada bilimsel olarak ne denmiş? İşte bu saatlerde insanı zinde ve canlı tutan kortizon gibi hormonlar salgılanıyormuş. Yani bu gençlik hormonu da deniliyor buna. Bu yüzden bu saatlerde yüksek dikkat gerektiren, analitik düşünmeyi gerektiren derslere çalışmak daha faydalı olacaktır. Yani fen bilimleri ve daha doğrusu şöyle genelleyelim, sayısal derslere sabahleyin çalışırsanız sizin için daha iyi olacak. Çünkü beyin burada maksimum seviyede çalışıyor. İçine daha karışık derslerin olduğu bir program hazırlayıp atarsanız bu sizin için daha faydalı olacaktır diyebiliriz. Tamam mı? Peki sabah saatlerinde matematiği hallettik ama nasıl halledeceğiz? Yani çalışırken ne yapmamız lazım? Kesinlikle ilk başlangıçta arkadaşlar küçük tekrarlarla, yani sabah ilk başladığında direkt konuya dalmayın. Daha önce öğrendiğiniz konuları tekrar ederek başlayabilirsiniz. Bu beyninizi aktif etmeye yarayacaktır. Yani sıfırdan bir şeye odaklanmak zor olacağı için daha önce bildiğim bir konuyu şöyle göz gezdirip onun hakkında 3-5 soru çözmek senin için başlangıç için daha faydalı olacaktır diyebilirim. Soruları çözdükten sonra veya küçük kısa tekrarlar yaptıktan sonra yeni konuyu öğrenmelerine geçebilirsin. Tabi hocam konu tekrarlarım bitti benim. Konu öğrenmelerim bitti. O yüzden ben konu yerine ne yapabilirim dersen de burada yoğunluklu olarak yeni nesil soru çözmeni tavsiye ederim. Çünkü bu saatlerde verebileceği maksimum değer var senin. Yani beyninin sana katabileceği maksimum bir değer var. Bunu sonuna kadar kullanmak için yeni nesil sorulara odaklanmanı tavsiye ederim.
Peki saat 7.30 ile 11 arası ya 11'e kadar hemen hemen bu süreç devam ediyor diyebiliriz. Daha sonra 16 ile 18 arası. Şimdi bu aradaki süreçte ne oluyor derseniz de, hani bu zamanlamada ne oluyor derseniz de, tabii ki burada bizim ders çalışmada yine zaman ayırabileceğimiz saatler olabilir. Mesela ben 1'de başlayabilir miyim? Tabii ki başlayabilirsin. Buradaki bizim aldığımız saatler aslında beynin özellikle bu şekilde tepkilerini göstermek için alınmış saatler. Yani 16 ile 18 arasında neymiş? Bakın sabah çalıştığınız dersleri tekrar etme zamanı. Yani yeni öğrendiğiniz konuları tekrar edin. Tamam mı? Sayısal dersler tekrara dayalıdır zaten. Bir sefer tekrar ederek anlamayabilirsiniz. Birkaç sefer tekrar etmeniz gerekebilir. Bu saatlerde zihin tekrar canlanır ve bilgileri kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya taşımaya başlar. Bakın bu çok önemli bir cümle. Kısa süreli hafıza nedir biliyor musunuz? Ben şimdi burada bir paragraf okudum diyelim, bir cümle okudum, bir formül gördüm. Bunu ilk etapta anlamış gibi düşünebilirsiniz. Tamam mı? Anladım ben bunu. Tamam, ezberledim diyebilirsiniz ama onu böyle vitrine koyuyor gibi düşün, tamam mı? Vitrinde duruyor. Daha sonra sen vitrindeki ürünü başka bir şey öğrendiğin zaman, daha doğrusu yeni bir şey öğrendiğin zaman vitrine sanki o yeni gelen ürünü yerleştiriyormuşsun gibi düşün. İşte o vitrinden alıp dükkanın içine, mağazanın içinde rafa yerleştirmediğin zaman o sende kalıcı bir hal almıyor. O yüzden o kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya atmak için de bu saatlerde tekrara yönelmen gerekiyor. Bu saatlerde özellikle öğrendiklerini tekrar amaçlı kullanırsan senin için daha faydalı olabilir diyebiliriz. Tamam mı? Peki bu saatlerden sonra 19.30'da 22.30 arası. Şimdi bizim genelde yanlış yaptığımız saatler bunlar. Çünkü biz akşam saatlerinde eskiden olsa mesela okuldan geldik, zamanımız yok. İşte o yüzden bu saatlerde ancak çalışabiliyorum diyebilirdik ama şimdi pandemi muhabbetinden dolayı zaten evdeyiz. O yüzden daha fazla çalışma imkanımız var. Kendimizi buna göre adapte etmemiz daha mantıklı. Bu saatlerde ne yapmamız gerekiyor? Burada önemli bir noktanın altını çizmek istiyorum ben. Yemeği çok geçe bırakmayacağız arkadaşlar. Çünkü yemek olayında biliyorsunuz yemeği yedikten sonra insana bir ağırlık çöker. Şöyle 2 dakika, 5 dakika neyse bir şekerleme yapayım, bir kestireyim, bir kafamı dinleyeyim dersiniz. Veya bunu demeseniz bile dersin başına otursanız bile bir ağırlık çöker size. Dersi dinlemekte, dersi anlamakta zorlanabilirsiniz. O yüzden ne yapmanız lazım? Yemeğinizi çok geç vakte bırakmamanız lazım. Bu vakitlere kalmazsa ne oluyormuş? Sindirim işlemi yavaşlamış ve zihin rahatlamaya başlamış oluyormuş. Bakın çok önemli bir cümle. Bu saatleri özellikle arkadaşlar sözel dersler çalışmak için kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Sözel derslerden kastımız ne olabilir? İşte Türkçe olabilir, coğrafya olabilir, işte lise için söylüyoruz tabii ki, veya işte ortaokul bölümü için yine Türkçe, inkılap tarihi vesaire, İngilizce, artık bunları kullanabilirsiniz. Burada benim son olarak altını çizmek istediğim bir cümle var arkadaşlar. Burada yazmışız zaten.
Bir ders çalışmayı hallettikten sonra, yani bitirdikten sonra isterseniz 22.30 demişiz. Biz bunu biraz daha geç saate aldık diyelim. 11'e 11.30'a kadar aldık diyelim. Çok da geçe kalmayın. Bunu da tavsiye etmiyorum çünkü uyku saati de önemli bizim için. İnsanın en azından günlük 8 saat uyuması lazım ki zihni canlı bir şekilde kullanabilsin bir sonraki günde. Uyuklamasın yani. Şimdi bu saate kadar ders çalıştınız diyelim. Bizim yaptığımız en büyük problemlerden bir tanesi de ders çalıştıktan sonra yatağa yatmak için gitmiyoruz. Sadece yatmak için gitmiyoruz. Yani yatağa yatmak için kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Telefonumuzu alıyoruz. Telefonla beraber yatıyoruz. Veya işte bir başka herhangi bir şeyle ilgileniyoruz. Yani neyse artık yani bu yaptığımız şeyler bizim uyku kalitemizi düşürüyor. En önemlisi ne biliyor musunuz? En son öğrendiğiniz ne varsa normalde sen sadece gidip yatıp uyumuş olsaydın sabaha kadar sen bunu bilmesen de beyin en son öğrendiği şeyi sabaha kadar tekrar eder. Aslında bu öğrendiğinizi kalıcı hale getirmekte size fayda sağlar. Ama sen bunu yapmadığın zaman ne olacak? Yeni bir şeyler onun önüne sunduğun zaman ne olacak? Ne demiştik biraz önce? Vitrine koydunuz, yeni ürün geldi. Daha o kalıcı hale gelmeden yeni ürünün yerine başka bir şey koydunuz. O yüzden o öğrendikleriniz, çalıştıklarınız aslında bir nevi çöp olmuş oluyor. Çoğu şeyi unutmuş oluyorsunuz. O yüzden öğrendiklerinizi kesinlikle unutmamak için sabaha kadar tekrar etmesini istiyorsanız sadece bu saatten sonra sadece uyumaya gidin arkadaşlar. Gidin, uyuyun, sabaha kadar rahat bir şekilde dinlenin ve aynı şekilde rutininize devam etmeye çalışın. Tamam mı? Evet, hangi saatte ne çalışılırın mantığı bu. Neymiş? Sabahları sayısal dersler, öğleden sonraki saatlerde, öğlen saatlerinde tekrar amaçlı kullanabiliriz. Akşam üzeri de sözel odaklı derslerimize çalışırsak bizim için daha faydalı olur diyormuşuz o zaman. Bu ve buna benzeri videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hangi tür videolar istiyorsanız da yorum bölümünde belirtin. Özellikle yorumlarınıza ihtiyacım var. Çünkü sizin isteklerinize göre video çekmeye çalışıyorum. Yorumlardan eksik bırakmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.